Kimse anlatmaz. Yavuz Sultan Selim Osmanlı'nın en sert ve en keskin zekalı padişahı. Mercidabık seferinden bir gece önce rüyasında Peygamber Efendimiz'i gördü. O rüyada İslam'ın kutsal emanetlerini koruyacak kişi olacağı gizlice işaret edildi. Sabahında Yavuz'un gözlerindeki değişimi fark eden veziri bile huzursuzdu. O rüyanın etkisiyle yola çıktı, Mısır'a kadar durmadı. Memlük toprakları bir bir düştü. Kahire'ye girdiği gün sarayın avlusunda Abbasi halifesi Derferdi, Mütevekkil onu bekliyordu. Halife ağır adımlarla yaklaşırken Yavuz sert bakışlarını saklamaya çalıştı. Halife hilafeti ve kutsal emanetleri bizzat eline verdi. Rivayete göre Yavuz'un gözünden yaşlar süzüldü. O an imparatorluğun yükü değişti. Dönüşte kutsal emanetler İstanbul'a, Topkapı Sarayı'na taşındı. Hırkayı Şerif, Sakalı Şerif, sancağı. O günden sonra Osmanlı padişahı yalnızca hükümdar değil, İslam'ın halifesi oldu. Yavuz şöyle dedi: artık bu devletin yükü sadece kılıçla değil imanla da taşınacaktır.